Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli canların üzerine olsun. Evet, geçtiğimiz videomuzda doğru sanılan yanlışları anlatmaya başlamıştık. Ve videomuzun konusu yolculuk hükümleriydi. Ramazan ayında yolculuğa çıkan insan ne yapmalıdır? Oruç tutmalı mıdır? Tutmamalı mıdır? Nasıl tutmalıdır? Bunları inşallah daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Şimdi önceki videomuzda ne anlattık? Ramazan ayında yolculuğa çıkan insan için Allahu Teala'nın bir emri var. Daha doğrusu Allah Teala'nın Ramazan'la ilgili oruç tutun diye bize emrettiği ayette iki tane istisna sayılmış. Birisi hastalar, bir diğeri ise yolcular diye. Şimdi burada bu videomuzda da anlatmak istediğim hastalar, öyle her hasta mı orucunu yesin, her hasta mı oruç tutmasın, her yolculuğa çıkan mı oruç tutmasın, bunları biraz daha detaylı anlatacağız inşallah. Şimdi bakın arkadaşlar, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurmuştur ki o belirlenen günlerde oruç tutun. Çünkü ayetin de, öncesi buyuruyor: Kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum. Nasıl ki sizden öncekilere oruç, siyam yani oruç tutmak farz kılındı, yazıldı. Size de aynı şekilde oruç tutmak yazılmıştır, yani farz kılınmıştır. O oruç tutma, siyam ise ne zaman bize farz kılındı? Buyuruyor ki eyyâmen me'adudat, belirli sayılı günlerde, bir takım belli günlerde bizlere farz kılındı. Şimdi o belli günler nedir? Yine ayet kendi içinde bunu açıklıyor. Bakın bu ayetin bu kısmı da çok güzeldir. Allah Teala buyuruyor ki işte sizden her kim o aya ulaşırsa o ayı oruç tutsun. Hasta olursanız veyahut yolcu iseniz tutmayın. Sonra o tutmadığınız gün kadar diğer günlerde onu eda edin, yerine getirin, kazasını yapın. Ve devamında da diyor ki Allah size kolaylık sağlamak istemektedir. Yuridullah. Allah irade ediyor neyi? Yusur, yani kolaylığı irade ediyor.
Bu taraftan diyor ki Allah size zorluğu irade etmiyor, size zorluk çıkarmak istemiyor. Aksine kolaylık göstermek istiyor. Yolcu musun? Orucunu ye. Hasta mısın? Orucunu ye. Yani sık boğaz etmiyor insanı. Şimdi biz burayı anlatmak istiyoruz. Yani konumuz bu. Bu iki kısmın bir şartı var mı? Yani her yolculuğa çıkan orucunu yemeli midir? Oruç tutmamalı mıdır? Herhangi bir şartı var mı? Her hasta olan yine hakeza orucunu yemeli midir? Tutamaz mı? Tutsa ne olur? Bunları anlatacağız. Şimdi bakın, hasta olan insana Allah-u Teala buyuruyor ki orucunuzu yiyin. Ama burada önemli olan gerçek manada hastalığın ona tatbik olması. Yani gerçekten o hasta isminin bu insan için tatbik edilmesi gerekir. Yani öyle başım ağrıdı orucumu yiyeyim gibisinden değil. Bir hastalığınız var, oruç tutmanın size sıkıntısı olacak, zararı olacak, problem yaşatacak. Yine bu taraftan baş ağrısı örneği verdik ama şöyle de söylemek lazım. Eğer aşırı derecede, yani insana dayanamayacak şekilde ağrılar gelmişse ve gerçekten artık oruç tutmak bunun için meşakkat denilecek hadde ulaşmışsa, yani çok çok zor bir duruma geldi, yine bu insan orucunu yiyebilir. Yani o hastalıktan ve o ağrılardan kurtulmak için. Çünkü Allah-u Teala buyuruyor ki ben size zorluk çıkarmak değil, kolaylık sunmak istiyorum. Burada da yani mantık ehlinin, akıl sahiplerinin görüşüne bakılır. Şimdi bazı hastalıklar vardır. Derdini ve ağrısını hissetmeyiz. Yani dişin ağrır hissedersin, göz ağrısıdır hissedilir, baş ağrısı hissedilir. Ama lakin bazı ağrılar veya daha doğrusu bazı hastalıklar vardır ki bu hissedilmeyebilir. Ama ilaç kullanmadığı takdirde insana çok büyük sıkıntılar yaşatacaktır. Bunu da nedir? En önemlisi birincisi doktor teşhisi. Yani işin ehli olan uzman ve mümin doktorlar. Bakın bunu da altını çizmemiz lazım. Mümin doktorlar. Yani gerçekten Allah'tan korkan, Allah'ın helal ve haramlarına dikkat eden, riayet eden. Çünkü maalesef bazen olabilir, bazı doktorlar vardır. Adam hiç Müslüman bile değildir. Hani bazen de kötü amaçla işte Müslüman biri gitmiştir doktora, sırf oruç tutmasın diye der ki sen oruç tutmamalısın. Halbuki oruç tutsa herhangi bir problemle yaşamayacak. Yani bazen böyle insan dışı muamelede bulunanlar da olabilir tehlikesiyle bunu söylüyorum. Mümin doktordur ve size söylüyor işte oruç tutar iseniz hastalığınız lüksedecek. Oruç tutar iseniz hastalığınız artacak. Oruç tutar iseniz hastalığınız Uzayacak. Bakın artmıyor, nüksetme yok ama uzama var. Mesela tedavim benim 10 gün sürecekse ben oruç tutar isem tedavim 1 ay, 2 ay kadar uzayacak. Allah Teala hatta bu kadar bile razı değil bizim hastalığımızın uzamasına. Orada bile ne buyuruyor? Orucunu ye, orucunu tutma, sonra kazasını eda edersin. Kazasını yerine getirirsin. Şimdi bu kısaca hastalıkla ilgili, hastalarla ilgili olan kısım idi. Bu kısmı anladık. Hastalık var, hastayız, meşakkat var, tutamıyoruz, zorluyor bizi. Yani gerçekten dayanılamayacak kadar zor bir durumdayız. Burada yiyoruz, doktorun teşhisi var. Veya ben kendimi biliyorum, oruç tutar isem işte kan şekerim düşecek, başım dönecek ve bayılacağım. Yani hep böyle oluyorum. Ben bünyem orucu kaldıracak bir bünye değil. Hani doktora gitmesem bile bu bünyeyi ben tanıyorum, kendimi biliyorum. Ve benim bu sözlerimde akıl sahibi insanlar tarafından da onay gören şeylerdir, sözlerdir. Ve burada da nedir? Oruç tutmamamız gerekiyor. Şimdi bir de bunun altını çizmemiz lazım. Birçok insan burada hata ediyor. Bakın, hastadır adam, tedavi görüyor. Buna rağmen diyor ki ya olsun ben dayanabiliyorum. Önemli değil. Hastalığım 10 günde 10 gün daha fazla uzasın. Hiç sorun değil benim için. İsterse 10 güne iyileşmeyeyim de bir aya iyileşeyim gibisinden. Bakın altını çiziyorum. Oruç tutmak haramdır. Evet, yani nedir? Mesele biz hasta iken kendimiz öyle hani ben dayanırım, ben yapabilirim, ben tutabilirim. Önemli değil. Bırak Allah yolunda da hastalığım uzasın, çoğalsın, yeter ki orucumu tutayım. Kesinlikle haramdır. Allahu Teala buna müsaade etmemektedir. Hastayken tutmayacaksınız orucunuzu. Ondan sonra iyileşince, Rabbim şifa verdikten sonra onun kazasını yerine getireceksiniz. Hastalarla ilgili hüküm budur. Kısaca yolculukla ilgili de bir hükmü, bir iki hükmü hatta söyleyeyim. Ondan sonra konumuzu bitireceğiz. Bakın yine bir önceki videomuzda ne söyledik? Yolcu insan için Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'deki emri nedir? Yolculuktaysanız sonra tutun diye. Yani Ramazan ayında yolcu insan tutma. Şimdi yolculuk hükümlerini de bilmemiz lazım. Yolcu kime söylenir? İlk videoda söyledik. Bir insan memleketinden, yaşadığı şehirden, vatanından 25 kilometre ortalaması 22,5'tur. Biz hani kalıcı olsun diye 25 kilometre söylüyoruz. 25 kilometrelik bir yolu, mesafeyi kat etti. İslam'a göre bu insan artık yolcu hükmüne girdi. Ama Ramazan ayı için bir takım şartları vardır. Bakın, namaz için 25 kilometreden sonra kılacağı namazlar kasredir. Yani yarıya iner, 4 rekatlık namazlar 2 rekat şeklinde kılınacak. Ama oruç için bir takım farklı hükümler var burada. Nedir o?
Oruç tutarken eğer insan yolculuğa öğlenden önce çıkıyorsa 25 kilometreyi aştıktan sonra orucunu artık bozmak zorundadır. Yiyecek orucunu. Başka çaresi yok. Öğleden önce çıkarsa, öğle ezanından önce yolculuğa çıkarsa ve o mesafeyi kat ederse. Ama Ramazan ayıdır. Yolculuğa çıkıyor adam. Öğle namazını kıldı ve akabinde yolculuğa çıktı. Öğle ezanından sonra yolculuğa çıkan bir insanın orucunu, o günün orucunu açmasına müsaade ve ruhsat verilmemiştir. İznimiz yoktur. Öğle ezanından sonra yola çıkmış iseniz herhangi bir açma gibi bir şansınız yoktur. Orucunuzu tutmanız ve devam etmeniz gerekiyor. Şimdi burada şu var. Örnek veriyorum hemen Ankara'dan yola çıktık, İstanbul'a doğru gidiyoruz. Öğleden önce çıktım, kilometreyi aştım, orucum batıldır, orucumu yemek zorundayım, tutamam. Tutsam haram işlemiş olurum, Allah'ın emrine karşı geldiğimden dolayı haram iş görmüş olurum. Ve bu taraftan o günün kazasını da sonradan yapmam gerekecek. Tutsam bile yani nafile. Onu sonradan yeniden kaza etmem gerekecek. Öğlenden önce çıktığımda orucumu yemem gerekiyor. Ankara'dan hareket ettim ama öğlen ezanından sonra hareket ettim. Orucumu tutacağım. İstanbul'a vardım. İstanbul'a vardıktan sonra yine hüküm konusunda bir takım şartlar var. Bakın, öğlenden sonra yola çıktım. O günün orucunu tuttum. İstanbul'da da iftarımı ettim. Buraya kadar bir sıkıntı yok. İstanbul'da kaç gün kalacağım? Benim memleketim değil, bir iş icabı gelmişim veya bir hastalıktan dolayı tedavi amaçlı hastaneye gelmişim gibi düşünelim. Kaç gün kalacağım önemlidir burada. İslam dini diyor ki 10 gün ve üzeri kalacağınız şehirlerde yolcu hükmünde sayılmazsınız. Yani namazlarınızı tam kılacaksınız, orucunuzu da tutacaksınız. 10 gün ve üzeri kalmalarda. Ama bir şehre gittim, vatanım memleketim olmayan bir şehre gittim. 10 günden aşağı, 10 günden daha az kalacak isem o durumda ne yapmam lazım? Namazlarım yine kasre, yani 4 rekatlı namazlar 2 rekat şeklinde kılınacak. Oruç da tutamam. Oruç tutmak haramdır. Bakın 9 gün kalıyorum. 10 günden bir tık aşağı hemen. 9 gün kalacağım. Oruç tutabilir miyim? Sonuçta ben bu şehirde 9 gün boyunca kalacak yerim var. Ortamım müsait. Yani herhangi bir problemim yok. Yolda da değilim. Yolculuk esnasında da değilim. Orucumu tutmak istiyorum. Hocam tutabilir miyim? Hayır, tutamazsınız. Mümkün değil. Allah Teala'nın müsaadesi yok buna. Yani burada da oruç tutulmaz. Çünkü 10 günden az kalınan yerde vatanın olmadığı için yolcu hükmünde sayılıyorsun. Yolcu hükmünde olduğun için de orucunu tutamazsın.
Bu da oruçluk ile ilgili hükümlerin bir başka boyutuydu, yolculuk hükümleriydi. Rabbim inşallah bizlere gerçek manada oruç tutanlardan karar versin. Rabbim Ramazan'ı ve Kadir gecelerini en güzel şekliyle idrak eden kullarından bizleri nasip buyursun inşallah. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.